Cihan var olmadan ketm-i ademde, Hak ile birlikte yektaş idim ben. Yarattı bu mülkü çünkü o demde, Yaptım tasvirini nakkaş idim ben. Anasırdan bir libasa büründüm. Nar-ü, bad-ü, Ab-ü hak'tan göründüm. Hayrülbeşer ile dünyaya geldim. Adem ile bile bir yaş idim ben. Adem'in sübülünden Şît olup geldim. Nuh-u Nebi oldum, tufana daldım. Bir zaman bu mülke İbrahim oldum. Yaptım Beytullah'ı, taş taşıdım ben. İsmail göründüm bir zaman ey can. İshak, Yakup, Yusuf oldum bir zaman. Eyüp geldim, çok çağırdım eleman. Kurt yedi vücudum, kaç kaş idim ben. Zekeriya ile beni biçtiler. Yahya ile kanım yere saçtılar. Davud geldim, çok peşime düştüler. Mührü Süleyman'ı çok taşıdım ben. Mübarek asayı Musa'ya verdim. Ruhul Kudüs olup Meryem'e erdim. Cümle evliyaya ben rehber oldum. Mucizi murhu şebi hüffaş idim ben. Sülbi pederimden Ahmed-i Muhtar, olup cihana geldim aşikar. Ali ile çok takındım Zülfikar. Kul iken zat ile sırdaş idim ben. Tefekkür eyledim ben kendi kendim. Mucize görmeden imana geldim. Şah-ı Merdan ile düldüle bindim. Zülfikar bağladım, tığ taşıdım ben. Sekahüm hamrinden içildi şerbet. Kuruldu ayini cem, ettik muhabbet. Meydana açıldı sırrı hakikat. Aldığım esrara sırdaş idim ben.
Hidayet erişti bize Allah'tan. Biat ettik cümle Resulullah'tan. Haber verdi bize seyri fillah'tan. Selman-ı Pak ile yoldaş idim ben. Şükür matlubumu getirdim ele. Gül oldum feryadı verdim bülbüle. Cem olduk bir yere ehli beyt ile. Kırklar meydanında ferraş idim ben. İkrar verdik cümle düzüldük yola. Sırrı faş etmedik asla bir kula. Kerbela'da İmam Hüseyin'le bile pak ettim demeni gül taşıdım ben. Şu fena mülküne çok gelip geldim. Yağmur olup yağdım, ot olup bittim. Urum diyarını ben irşat ettim. Horasan'dan gelen Bektaş idim ben. Gahi Nebi, gahi veli göründüm. Gahi uslu, gahi deli göründüm. Gahi Ahmet, gahi Ali göründüm. Kimse bilmez sırrım, kallaş idim ben. Hamdülillah şimdi şiiri dediler. Geldim gittim zatım hiç bilmediler. Kimseler bu remzi fetmetmediler. Her gelen mahluka kardeş idim ben. Her gelen mahluka kardeş idim ben.